Evet çocuklar, bugün birlikte O sesini öğreneceğiz. O sesini nasıl hatırlayalım? Tekerleme bilirsiniz değil mi? En sevdiğiniz tekerlemelerden biri O piti piti O. Oradan hatırlıyoruz. O piti piti derken. Evet, O sesi olta derken olda, on derken de onda hissedebiliyoruz. Önce siz okuyorsunuz. O. Birleştirelim. On. On, on. Tek hece on. O. Önce siz okuyun benden önce. T. Birleştirelim. Ot. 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 Tek hece. O. L. Birleştirelim. Ol. Ol, ol. Ol. N. O. No. No, no. No. L. O. Birleştirelim. Lo. Lo, lo. Lo. T. O. Birleştirelim. To. To, to. To. Ol. Ta. Birleştirelim. Ol. Ta. Olta, olta. Ol. Ta. Önce siz okuyorsunuz. Heceliyorum. Tan, o, 50 tane, olta. Bütün okuyoruz. Tan, o, 50 tane, olta. Önce siz ol, tan. Birleştirelim. Ol, tan. Oltan, oltan. Heceleyelim. Ol, tan. Önce siz okuyun. Heceliyoruz. Ol, tan. O, na. Ol, ta, al. Hep beraber okuyoruz. Oltan, ona, olta, al. O. Nat. Birleştirelim. Onat. O. Nat. Onat. Onat. Heceleyelim. O. Nat. Onat. Okuyoruz.
Heceleyelim. O, nat. O, na. 10 tane at al. Hecelemeden onat, ona, 10 tane at al. O, tel. O, tel. Otel, otel. Heceliyoruz. O, tel. Otel. Önce siz okuyorsunuz. Heceliyoruz. İ, nan. Çocuklar in, an diye okunuyor, okuyabilirsiniz ama doğrusu i, nan. O, o, tel. Hecelemeden inan. O, otel. O, T, li. O, heceleme birleştirelim. O, T, li. Oteli, oteli. O, T, li. Oteli. Önce siz okuyorsunuz. Heceleyelim. İ, nal. O, O, T, li. Anlat. Hecelemeden İnal, o, oteli anlat. Önce siz O, T, L. Birleştirelim. Okuyalım. O, T, L. Otele, otele. Heceleyelim. O, T, L. Otele. Önce siz okuyun. Heceliyoruz. E, la. Artık bunları hecelemeye gerek kalmadı değil mi çocuklar? Tanıyorsunuz. O, O, T, L, Na, Ne, al. Okuyamadığımızda heceleri tanıyarak okuyoruz. Şimdi bütün okuyalım. Ela, o, otele, nane, al. O, to. Birleştirelim. Oto. O, to. Oto, oto. Heceleyelim. Oto.
To. N. Birleştirelim. Ton. Çocuklar, ton ne demek? Büyük ağırlıkları fili ölçerken, kamyonu ölçerken hangi ölçü birimini kullanırız? Ton. Evet. İki ton da yan yana gelirse ne olur? Ton ton olur. Ton. Ton, ton. Ton. Önce siz okuyun. Heceliyoruz. O, ni, ne. Ton, ton, nine. Evet, iki ton yan yana geldiğinde ton ton oluyor. Yani sevimli anlamında. O nine, ton ton nine. Önce siz okuyun. Ton, ton. Heceleyelim. Ni, ne, ne. Ol, ta, al. Artık hecelemek bile istemiyorsunuz çünkü heceleri çok iyi tanıyorsunuz. Şimdi bütün okuyalım. Ton ton ninene, olta al. Evet çocuklar, metinleri diğer videomuzda birlikte okuruz. Hoşça kalınız.